Çekiyorum. Başla İrem.
Evet. Hocam merhaba. Bugün ODTÜ'deyiz. Bugün değişik bir deneyim. Buraya girdik. Aslında buraya ait değiliz.
Burası da neresi arkadaşlar? Çok ünlü Devrim Stadyumu.
Evet. Değişik bir havasının olduğu doğru. Yeşil, oksijeni bol.
Birazcık daha sesli konuşursanız canım. <clears throat> Hocam birazcık daha sesli konuşursanız.
Pardon hocam. Hoş bir atmosfer. Oksijeni bol.
Hı hı.
İnsanın içini açıyor.
Tam mangal yapmalık yer ama.
Aynen. Mesire alanı. Hocam öyle diyeyim. Mesire alanı. İnsanlar neşeli, sportif.
Burada spor yapmayın dövüyorlarmış hocam.
Evet. Mesela biz dayağımızı yedik oturduk.
Doğru mu? Evet.
Öyle. Sevmiyoruz, alışık değiliz. İşte çim falan bulduk, oturuyoruz. Değerlendiriyoruz. Bu kadar iyi gidiyor hocam. Budur hocam.